Tarihler bir Haziran iki bin dokuzu gösteriyordu. Air France firmasına ait bir Airbus üç yüz otuz sabah yedi sularında içindeki iki yüz yirmi sekiz yolcu ve mürettebatıyla birlikte Brezilya'dan Paris'e gitmek üzere havalanmıştı. Eğer uçuş gerçekleşseydi tam tamına on bir saat sürecekti. Bu arada o zamanlar Airbus üç yüz otuz öylesine yüksek teknolojiye sahip ki uzmanlar ona kendi kendine uçabilen uçak lakabını takmıştı. Uçak kalkışından tam dört buçuk saat sonra okyanus üzerinde radardan kayboldu. Ancak bu beklenilen bir durumdu çünkü okyanus üzerinde her iki hava sahasının radarlarını çekmediği black hole dediğimiz bir bölge mevcut. Yani genelde uçaklar bu bölgeye girdikleri zaman radardan kaybolur, range'e girdikleri zaman radarda tekrar gözükürler. Ancak bu seferki bekleme çok daha uzundu. Devasa Airbus üç yüz otuz okyanus üzerinde içindeki iki yüz yirmi sekiz yolcu ve mürettebatıyla birlikte adeta sırra kadem basmıştı. Böyle diyorum çünkü arkasında herhangi bir mayday çağrısı, bir e, radyo konuşması bırakmamıştı veya kazaya dair herhangi bir iz yoktu. Tabi uçağın Paris'e inme saati yaklaştıkça yolcu yakınları da sevdiklerini karşılamak için havalimanına akın etmişti. Ancak varış saatinden saatler geçmesine rağmen uçaktan haber yoktu. Tabi yolcular doğal olarak şüphelenmeye başladılar. Artık uçağın kayboluşundan da kesin olarak emin olan Air France firması acı gerçeği yolcu yakınlarıyla ve basınla paylaşmak zorundaydı.
Within hours of the disappearance, Air France makes an announcement.
This is a catastrophe, undoubtedly, and we have lost an aircraft with two hundred twenty-eight people on board.
Tabi bu noktada akla ilk gelen soru bunun bir terörist saldırısı olup olmadığıydı. Ama arkadaşlar bu tez kazadan tam altı gün sonra çürütüldü. Maalesef uçağa ait kalıntılar Brezilya'ya dört yüz kilometre okyanus açıklarında elli ölü bedenle birlikte bulundu. Parçalar incelendiğinde uçak okyanusa çarpmadan önce tam parça halindeydi. Bu da demek oluyor ki herhangi bir bomba patlamamıştı. Peki kendi kendine uçabilen uçak diye adlandırılan devasa Airbus nasıl oldu da okyanusun dibini boyladı? Arkadaşlar bu soruya cevap bulabilmek için yapılması gereken tek şey kara kutuyu bulmaktı. Kara kutu tasarımı gereği otuz gün boyunca dört kilometrelik bir alana sinyal göndererek onun bulunmasını sağlıyor. Ancak durum bu sefer biraz daha farklıydı çünkü kara kutu bir okyanusun dibindeydi. Yani öyle bir okyanustan bahsediyoruz ki sadece dibindeki yükselti farklılıkları dokuz yüz metreye kadar uzanıyordu. İşte bu da kara kutunun sinyallerini ulaştırmasını epey zorlaştırdı. Arkadaşlar süreç öylesine zorluydu ki kara kutuyu bulabilmek için bin dokuz yüz seksen beş yılında Titanic'in enkazını bulan ekipten yardım istendi. Ve kara kutu kazadan tam iki yıl sonra okyanusun dört buçuk kilometre derinliğinde bulundu. Kazayı bulan ekip bir başka acı gerçeği de gün yüzüne çıkarmıştı. Maalesef yolcuların çoğu kemerleri bağlı şekilde ölmüştü. Ve bu araştırma için toplamda otuz dört milyon dolar harcandı.
Artık kazaya neyin sebep olduğunu anlamak çok daha kolaydı. Uçuş sekiz saatten fazla olduğu için uçakta üç pilot vardı. Kaptan pilot on bir bin saatlik uçuş tecrübesiyle sol koltukta, ikinci pilot üç bin saatlik uçuş tecrübesiyle sağ koltukta oturuyordu. Üçüncü pilot ise dinlenme yerinde uyuyordu. Uçak ekvator geçişi bir rota üzerinden geçeceği için onları türbülanslı bir hava bekliyordu. Ki zaten pilotlar bunun da farkındaydı. Çünkü ekvator üzeri rotalarda hava her zaman türbülanslı ve adına cumulonimbus bulutu dediğimiz yüksekliği elli bin fite kadar uzanan ve içi elektrik yüklü bulutlar bulunuyordu. Arkadaşlar, cumulonimbus bulutları belki de uçakların mücadele edemediği tek bulut çeşididir. Bir kere bu bulutları yüksekten kat etmeniz çok zor çünkü yükseklikleri bir uçağın uçabileceği maksimum yüksekliklerden çok daha yüksek. Yani elli bin fite kadar çıkıyor. Ve içerisindeki hava sıcaklığı eksi kırk eksi elli santigrat derecelere kadar düşüyor ki buz kristalleri barındırıyor. Uçağa gerçekten büyük zararlar verebilir. Ve bunun haricinde adına updraft ve downdraft dediğimiz uçağı saniyeler içerisinde yedi bin sekiz bin fit yukarı aşağı yönlü taşıyabilecek hava akımları mevcut. Yani özetle bir pilotun e, cumulonimbus bulutu gördüğü anda yapması gereken tek hareket bulutu solundan veya sağından önlemektir, kat etmektir. Ancak bu senaryoda e, cumulonimbus bulutuyla karşılaşan kaptan bakın ne yapıyor.
On va pas se laisser emmerder par des cumulus quand même.
Genelde tecrübeli pilotlarda görülen tecrübenin fazlaca özgüvene dönüşmesiyle prosedürlerin hiçe sayıldığı bir senaryo. Ve kayıtlara göre arkadaşlar o, o rotada uçan, o gün o rotada uçan uçakların tamamı hava durumunu bildirerek buluttan kaçınıyor. Ama maalesef bizim senaryomuzda kaptan buluttan kaçınmak yerine tamamen içine girmeyi seçiyor. Bakın uzmanlar bu konuda ne diyor?
Navigating around uh, storm clouds is it's it's not demanding. You look at them, if they're in front of you, you turn left or turn right and you fly round them. I mean, this is not difficult stuff.
Uçak bulut içerisinde orta ölçekli türbülanslar yaşarken bir anda türbülans seviyesi normal diyebileceğimiz seviyelere geri düşüyor. Bu esnada uçağın tecrübeli kaptanı pilotlara dinlenmek istediğini söyleyerek üçüncü kaptanla yer değiştiriyor. Ancak burada kaptan iki büyük hata daha yapıyor. Hatalardan bir tanesi böylesine sert bir havada dinlenmeyi seçmesi. İkincisi uçakta altı bin saatlik uçuş tecrübesine sahip bir pilot varken tüm komutayı üç bin saatlik uçuş tecrübesi olan pilota bırakması. Zaten kaptan dinlenmeye geçtikten kısa bir süre sonra hava çok daha kötüleşiyor ve kokpitten şu sesler duyuluyor. Havanın daha da kötüleşmesinden hemen sonra otopilot devreden çıktı. Çünkü arkadaşlar demin de bahsettiğim gibi cumulonimbus bulutun içerisinde hava sıcaklığı eksi kırk iki santigrat dereceye kadar düşmüştü. Ve adına pitot tüp dediğimiz uçağın süratini ve irtifasını ölçen cihazlar tamamen buz tutmuştu.
Ve o dakikadan itibaren otopilot artık pilotlara ben sağlıklı veri veremem diyerek kendisini devre dışı bırakıyor ve uçağın tüm kontrolünü manuel olarak pilotlara bırakıyor. Bu noktada belgeseli izlerken bir şey fark ettim. Sanki e, uzman pilotlara biraz fazla yüklenmiş gibi. Bir izleyelim.
The aeroplane, while it's in autopilot, suddenly said, we know we're getting rubbish information here. We cannot deal with rubbish information. Therefore, we're going to trip the autopilot out and hand it back to the pilots. This is where they start earning their money.
Uçağın kara kutu kayıtlarına göre pilot manuel olarak uçağın kontrolünü aldıktan sonra yaptığı ilk hamle uçağı tırmanışa geçirmesiydi. Arkadaşlar öyle bir tırmanıştan bahsediyoruz ki dakikada on bin fit. Yani normal uçakların tırmanışından çok çok daha fazla bir değer. Ancak bu manevrayı yapma sebebi sonradan anlaşılıyor. Kara kutu kayıtları incelendiğinde göstergeler uçak sanki alçalıyormuş gibi gösteriyor. Pilot da tabii ki bunlara bağlı kalmak istiyor ama unuttuğu bir şey vardı. Pitot tüpleri buzlanmıştı ve tamamen yanlış bilgi veriyordu. Kısa bir süre sonra kokpit içerisinde stall ikazları duyulmaya başladı ve bu ikazlar elli sekiz kez devam etmesine rağmen uçağın pilotu tırmanışına devam etti. Aslında pilotun düşündüğünün aksine uçak tırmanışta değil, aksine çok büyük bir düşüşteydi. Ve bu düşüş kaza anına kadar devam etti. Devasa Airbus üç yüz otuz içindeki iki yüz yirmi sekiz yolcu ve mürettebatıyla birlikte Brezilya açıklarında okyanusun dibini boylamıştı. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Instagram'dan ve YouTube'dan takip etmeyi unutmayın. Görüşürüz.